Ramazan Fener Alayı'yla karşılandı. Tekirdağ'da Ramazan ayının gelişi nedeniyle Fener Alayı düzenlendi.
Arkadan çekim alıyordum. Kapat maniye gireceğim. Ramazan namazdır. Ramazan namazdır. Oruç tut, sıhhat bul. Oruç tut, sıhhat. Hürmet et Ramazan'a. Kolaydır Müslümana.
Ramazan ayının rahmet ve bereket iklimine bir kez daha kavuşmanın heyecanını yaşıyoruz. Bizi bir Ramazan ayına daha ulaştıran, sağlıklı ve selametli kılan Rabbimize hamdolsun. Ramazan biz Müslümanlar için büyük bir manevi yenilenme ve toplumsal dayanışma dönemidir. Ramazan, oruç ibadetinin yanı sıra yardımlaşma, hoşgörü, sabır ve ibadetler ile dolu maneviyatın yoğun olarak yaşandığı Ramazan ayıdır. Rahmet ayıdır. Bizler bu ayda sadece yeme içmeden uzak durmakla kalmayıp kötü düşünce ve davranışlardan da arınmanın gayretinde olacağız.